Arkadaşlar sözümüzü tutuyoruz. Hesap nokta com nokta tr ile birlikte sizlere tam otuz iki bin R P değerinde Jinx kostümünü vereceğiz. Kodlar R P olarak verilecek. Mağazaya girdiğinizde kostümü açmaya yetecek kadar R P'niz olmuş olacak. Bitiş tarihini görüyorsunuz. Katılımı da çok basit. Vereceğim linkten sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'ye üye olup yine bir altına koyacağım linkten de çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. R P fiyatları da sitede bu şekilde hızlı, güvenilir, klientin altında fiyatlara R P'lerinizi alabilirsiniz. Ben West'te oynuyorum adro diyorsanız hemen şuraya yukarı çıkalım. E U seçiyorsun. West'teki kodlar da burada. Bir şey olursa canlı destek zaten burada. Ben kaçtım. Video devam ediyor. Hadi bakalım. Oğlum nasıl yenersin lan trade'i? Ahri çok korkunç. Lane'i de çok itmemek lazım. Bunu yemediydi. Şaka yapıyorsun. Aa! Evet arkadaşlar, flash Q atacaktık. Taklaya geldik. Bu flash'ta hepinize hediye olsun. Benden. Aldo'dansınız bugün. Ama bu Q'lar nereye gidiyor? Lee Sin'den de bir kariyer değişikliği. Yani Lee Sin kesinlikle Minecraft'a geçsin artık.
Aramda bile Swain geldi abi.
Şaka yapıyorsun ya.
Valla.
Senin Kai'Sa'yla oynayacağım. Var ya yıldız mozu Fener'le.
Ha bildim. Fenerli diyor bir de.
<laughs> Sarı renk.
O Mahri'nin bu canı nereden doluyor bu kadar ya? Bu nasıl pasif? Hmm.
Bir rakip katledildi.
Okey. on gold. İnsanlar böyle zengin oluyor arkadaşlar. Toplayacaksın. on gold, on gold dinlemeyeceğim.
Abi bizim videolarda şiddet yok değil mi? Rakibe yapılan sayılmıyor.
Sayalım yardımcım.
Abi o zaman işaretledim. Abi hazır sen bitince açarsın.
Anlaştık. Yani bu laning gerçekten sıkıcı. Çünkü Ahri'nin tek bir amacı var. Ölmemek. Öyle lane'lerde sıkıcı oluyor. Trade bile denemiyoruz. Farm kesiyoruz.
Mid'de böyle garip çarlar var abi, onlara karşı oynamak çok zor. Mesela Victor iyi bu yeni hali. Bir de akşam falan çok çıldırtıyorlar.
Senin çarı çıldırtır onlar oğlum. Akshan'ın kafaya atla Lucian'lar.
Abi
Ne yapabilir ki?
tam Lucian'da diğer böyle yakın çarların hepsinde bir akşam. Hatay'ı falan hiçbir şey oynatmıyor.
Ee, siz tapta A D C'lere laf edersiniz.
Eray abi bir ara hatırlıyor musun? Full yeni çarları oynuyordu, onu da oynamıştı.
Akshan oynamışlığı var Eray'ın. İyi denedi kral. Ama minyonu öptü. Oo, Ben görmedim bile, ayağıma kill geldi. Şu an Ahri chat atıyor. Kanka ben zaten canım çıktı.
Şu an ağrı evet. Evet evet. Hiç şaşmaz.
Birisinden garip bir iddia geldi ve bizle oynanmayacağına karar verdi şu an.
Ezo. <chuckles>
Yalnız bu LoL denen oyunda fena değiliz. Onu bir söyleyeyim yani.
Ahrişan klavyeyi yumruklayacak bir kere daha yatarsa.
Ahri başlamış olabilir. Lee Sin oyundan çıktı mı acaba? Farm gap açıyoruz. Lee çıkmamış. Top'ı gankliyor.
Bunlar F F atacak bence. Ben midi falan çok hırpaladım.
Ya ölecek diye yaptım. Aa, ben öldüm.
F F atmasınlar diye abi.
Oğlum çaktırma. Çaktırma Arda. Arda mikrofonun açık. Gerçekten yani ülkenin bence en komik ilk on videosuna girer yani. Net girer yani o hocanın delirmesi ama çaresizliği, teknolojiyi de bilmiyor muhtemelen.
Abi açıklanamayan videolara girer.
Nasıl dersten açacak bilmiyor.
Arkadan hocam yayını kapatın diyen çocuk.
Hah, hocam yayını kapatın diyen çocuk. Yani gerçekten yani. Ne yapıyor acaba o mesela şu an? Kimse bilmiyor. Herkesin bildiği ama kimsenin bilmediği.
Olayı bilen tarihçi agalar.
Yani olayı bilen tarihçi agalar şu an.
Ya öyle bir şey yaşasan harbi çok mistik yani.
Oğlum yani okuldan bence gitmez bir daha ya.
Hoca bile hoca utandı orada yani. Hoca ne yapacağını şaşırdı bile.
Hoca yerin dibine girdi hoca. Aa, boşluğa sıktık. Mikrofonun açık Arda.
Abi Lazia taklidi yapan adam videodan daha utanç verici mi peki?
Ee, yani ya. Abi
Abi buna bir tier list gelmesi lazım.
gelsin de bence evet. Bence bu daha kötü ya.
Abi birini ama tüm Türkiye gördü. <laughs> O da çok komik olur.
Diğerini de tüm Türkiye görmüştür yani.
Gerçi evet. O Bombi de nasıl sızdı ya?
Ama
Gerçi biri almıştır yani.
yani.
Ama biri önceden alıyor abi.
Ama Lazia taklidi yapan da çok çok garip ya.
Evet. O şey de çok iyiydi.
Seçemedim ben.
C S oynayan <laughs> canlı derste.
<laughs> Derste C S oynayan da çok komik.
<laughs>
Flash istiyor bir de. Uf.
Küfür falan ediyor bir de atmıyorlar.
Ha. O C S oynayan da çok komik ya. Yayın bitsin onu izleyeceğim bir. Of. Hocam oyun oynuyor herhalde arkadaşlar. Bir de sınıfı mute'lamış. Sınıfı duymuyor.
Abi bizim arkadaş öyle online derse basket oynarken katıldı. Bildiğin parka gitmiş basket oynuyor. Bir kamerayı açıyordu. Eve giderken kamera açtı. Yoldayken.
Ha, çok garip. Arda. <laughs> Mikrofonun açık Arda.
<chuckles> Abi biz onu görmesek ben sana diyeyim. Breaking Bad izlemeye başlamıştık yayında.
Harbiden he, senin başına gelen de öyle bir şey olacaktı. Ban yerdin zaten. Yayının kapatılırdı.
Evet evet. Yani üç gün düzenli yayın açtık. Kick'ten ban yerdik büyük ihtimal.
Oğlum şu Q'yu kaç kere denedim. Bir skor alamadım ya. Bu adam beni hiç öpebildi mi oyun başından beri?
O bir de şey hatırlıyor musun? Bu adam ne anlatıyor ya? Bunları kim dinliyor falan diye.
Ha. Kendi kitabını önermiş diyordu biri. Evet malım Tuğba diyordu. Hatırladın mı onu?
O da fena utanç verici.
Kendi kitabını aldırıyor bir de. Ama hocalar çok yapıyor o numarayı ya.
Evet. O da doğru yani.
O konuda hani Tuğba haklı.
Bir tane daha vardı bak. Hoca soru çözüyordu. Bunu nasıl çözeceğiz falan diyordu böyle.
Ha, e, bitsin de eve gidelim diyordu.
Onu tam hatırlamıyorum.
<laughs>
Evet, evet. Hoca da ona bir şey demiyordu.
Evet.
Hoca da gitmek istiyordu.
Evet evet. Keşke keşke diyordu hoca da. Of. Oğlum o çok komik. Onu kesinlikle izleyelim.
<chuckles> Ben yayında açacağım abi onları. Bu bitsin. Ondan da telif yemeyiz abi herhalde.
Of. Ha, Özlem vardı. Özlem'i biliyor musun sen? Discord'a sızmış hoca. Sınavda. Arkadaşlar sınav iptal falan yazıyor. Milletten saçma şaka yapma Özlem falan diyor. Özlem hoca.
He, o çok kötü olay. Bak bakayım ben kimim falan diyordu.
Ha, git adımı yaz siteye falan diyordu.
Ne mistik videolar var ya. Bunları kim al alıyor kayda? Bence onlar ders kaydından mı buluyorlar acaba?
İnan bilmiyorum.
Ya da her ders kaydeden elemanlar var.
Ha, makara bir şey olur diye açmıştır kaydı. İpucu yiyeceksek de hani adamı kesiyoruz öyle yiyoruz. Nerede bu? Haydi bes.
Ben bunun mizahını yapacağım sana ya. Arda, mikrofonun açık Arda.
Onu yaptılar abi zaten o- otuz küsür izlenmiş klip. O yayındaki herkes gördü o klibi.
Olay şu, Arda Bolulu'ya host attı ama yayını kapatmayı unutmuş. Biz de Arda ile arkadan konuşuyoruz.
Biz arkada konuşuyoruz hani yayını izliyoruz abi bak yayında kim var falan hani konuşuyoruz ne oynuyorlar diye.
Ha.
Ama sıkıntı o değil, biz yayını bir daha kapatmazdık hani fark etmesek Breaking Bad falan izlerdik arkada.
Evet evet.
<chuckles>
Ban yerdin sonra da sen. Öyle kapanır diye. Volibear falan herkes çok gergin oyunda ya. C S'ci çok komik ya, flash isteyen. <laughs>
Evet. O bir de bayağı yaşıyor oyunu yani.
Oo, tabii tabii.
Sövüyor falan elli kere.
Ee,
Ben hatırlıyorum abi böyle dersler tam bitiyordu hani online dersler. Son on dakika ben sıraya giriyordum abi LoL'de.
he, denk gelsin.
Aram maram atıyordum ya da teneffüs uzunsa direkt ranked falan giriyordum.
Ben galiba hiç katılmadım. Sıfır.
Abi ben felsefe derslerine hiç katılmadım. Bir yerden sonra ben de katılmadım bu arada derslere. Çünkü abi hiçbir şey hani öğreniyorsun da çok verimli olmuyor zaten.
Oğlum yanda Insta, arkada YouTube.
Abi o bomboş bir dönem o karanlık dönem ya.
Evet evet. Yani oyunda bitti. Güzel oldu. Bizi Lux'tan kurtardı. Mid saldı. Biz de taşıdık.